Dolarda, dolarla borcu olanlar veya dolarla borç verenler son zamandaki yükselişi anlamlandırmaya çalışıyor. Peki bundan sonra dolar ne olacak? Bu da cevabı merakla beklenen bir soru. Biz de bu soruları, aklımızdaki soruları küresel ekonomiye dair çalışmalarıyla da bildiğimiz ekonomi uzmanı Fevzi Öztürk'e soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Fevzi Bey, son dönemde doların bu kadar artması son olarak 2.600'ü geçti. Nasıl yorumluyorsunuz? Sebebi nedir?
Hatta dün gece 2.63'ü gördü. Bunun temel nedene baktığınız zaman aslında uluslararası piyasalarda son dönemde yaşanan çalkantıdan kaynaklanıyor. Bunu üst başlıkta da şöyle değerlendirebiliriz. Dünyada dolara nasıl bir teveccüh var, nasıl bir talep var? Bunu irdelemek gerekiyor. Türkiye'de içsel kısır çekişmeler yerine dünyada neler oluyor dediğiniz gibi buna bakmak lazım. Burada da şunu görüyoruz. Dolar 2003'ten bu yana dünyada çok fazlasıyla talep görüyor. Yani global dolar talep endeksi dediğimiz endeks şu anda 2003'ten bu yana, yani son 12 yılın zirvesinde. Bu şu demek, 2007-2008 küresel krizinden hemen öncesini göze aldığınızda, yani 2004, 2005, 2006'dan bile fazlasıyla dünyada dolara talep var. Dolayısıyla tüm dünya ülkelerinde, özellikle gelişmekte olan ülkelerde ciddi anlamda bir talep söz konusu. Bu nedenle gelişmekte olan ülkeler, Türkiye, Brezilya gibi ülkelerde ciddi anlamda bir dolar talebi var.
Yani bu dolar artışı sadece Türkiye'ye mahsus bir şey değil.
Hayır değil, hayır. Kesinlikle değil. Tüm dünya para birimleri karşısında doların değer kazanması söz konusu. Bunun da nedenine gelince Fed'in olası bir faiz arttırımı ve Avrupa Merkez Bankası'nın yeni hayata geçireceği 1.1 trilyon euroluk bir paket söz konusu. Dolayısıyla euro ve dolar dengesi ve doların ana vatanına faiz artırımından dolayı geri dönme olasılığı Türkiye gibi gelişmekte olan ülke para birimleri eritti. Ama Türkiye'deki hadise biraz daha şahsa münhasır oldu. Yani iç ve dış diye ayırabilir miyiz? Ya da ne kadar iç ya da ne kadar dış dersek burada kesin yüzdeler vermemiz söz konusu değil. Ama Türkiye'de kendine özgü etmen nedir? Son dönemde Merkez Bankası ile ilgili tartışmalar biraz da bu işin tuzu biberi oldu.
Tam da bu noktada aslında bir soruyla devam edelim. Merkez Bankası ısrarla en azından yönetimsel anlamında talep edilen faiz oranlarını düşürmeyi bir türlü gerçekleştirmiyor. Belki de gerçekleştiremiyor, bilmiyoruz. Bunun doların bu kadar artmasındaki etkisi nasıl bir bağlantı kurabiliriz mesela?
Yani teknik olarak Merkez Bankası süreci nasıl yönettiğe bakmak gerekiyor. Biz sizlerle geçtiğimiz yıl yine yaptığımız bir röportajda tam o Merkez Bankası'nın faizleri 5 puan civarında, hatta yani 4,5'tan 10'a yükseltmesi döneminde, evet, Ocak ayının ortasında şöyle bir cümle kullanmıştım.
Ocak ayının ortasındaydı.
Merkez Bankası şarjörü boşalttı dedik. Dolayısıyla yani bu şu demek oluyordu aslında. Faizi çok rahat istediğiniz kadar arttırabilirsiniz ama aynı rahatlıkla geri çekemezsiniz. Merkez Bankası 17 Aralık sürecinden sonra bu faiz arttırımını fazlasıyla yaptı ama geri çekmede zorlandı. Klasik Merkez Bankası yönetimi artık dünyada biraz rafa kalktı diyebiliriz. Yani daha proaktif, Fed'in öncülüğünde, Amerikan Merkez Bankası öncülüğünde tüm merkez bankaları daha proaktif, daha hareketli ve dinamik bir yönetime girdiler. Bizim Merkez Bankası tam olarak buna uydu diyemeyiz. Yani şu son yaşanan olaylar teknik olarak bugüne kadar Türkiye Cumhuriyeti'nde uygulanan politikaları eğer aynısını uygulamak gerekiyorsa Merkez Bankası'nın faiz arttırması gerekiyor. Yani bu döviz artışının önüne geçebilmesi için. Ama siz bugüne kadar arttırdığınız faizi geri çekemediğiniz için şu anda zaten faiz zaten yüksek ve geçen seneden bu yana hatırlarsanız Türkiye şu anda nasıl ki en çok değer kaybeden para birimi Türk lirası ve en yukarıda işte Brezilya ve biz varız.
Faizler zaten yüksek.
Diğer gelişmekte olan ülkeler sıralanıyor. Faizde de siz son bir senedir, 1,5 senedir hatta ilk şeydesiniz, sıradasınız. En yüksek faizi veren ülkesiniz. Bu saatten sonra da faizle oynamanız, hatta Merkez Bankası'nın o klasik para politikası silahlarıyla oynamanız, hatta Merkez Bankası'nın o klasik para politikası silahlarıyla oynamasının sınırı oldukça daralmış durumda.
Yani Fevzi Bey, şöyle bir denge mi var? Mesela diyelim ki sizin ülkenizde döviz arttı. Siz Merkez Bankası olarak faizi yükseltiyorsunuz ve dışarıdan döviz gelmesini sağlıyorsunuz. Bu şekilde döviz düşüyor. Ama şu anda Merkez Bankası zaten çok yüksekte tuttuğu için faiz oranlarını zaten yükseltme şansı pek fazla kalmadığı için döviz girişi de kısıtlı oluyor. Bu yüzden dolar yukarıda.
Yani 80'lerden sonra uygulanan IMF destekli programlar ve dünyada kabul görmüş genel argümanlar bu şekildeydi. Ama dünya yeni bir kırılmaya girdi. Yani 2007-2008 küresel ekonomik krizinden sonra bilinen ezberler bozuldu. Yani bugün ekonomik dinamikleri özellikle gelişmekte olan ülkelerde yeniden yazılıyor. Şimdi dün o zaman Rusya Merkez Bankası Başkanı söylediklerini nereye koyacağız? Rusya Merkez Bankası Başkan Yardımcısı diyor ki dün biz bu faizleri arttırdık. Evet, biliyorsunuz Rusya'dan çok ciddi bir sermaye çıkışı oldu Ukrayna hadisesinden sonra. Ama bunlar kalıcıydı, biz faizi aşağı çekeceğiz diyor. Yani o yüksek faiz, düşük kur politikaları artık dünyada rafa kalktı. Çünkü yeni bir hatta yeni bir kırılmaya girildi.
Fevzi Bey, süremiz bitti ama tek bir soru soracağım. Dolar 3 lirayı bulur diyorlar. Sizce de bulur mu?
Yani 3 lirayı bulmasına düşünenler dün sosyal medyada da bunu paylaştım. Bugün itibariyle gitsinler dolar alsınlar. Eğer buna inanıyorsanız, yani dolar 3 lira olacak diyorsanız şu anda 2.60 seviyeler, gece 2.63'ü gördü. Gidin 2.60-3 lira arası ciddi bir para. Hani olur mu olmaz mı açıkçası biz rivayetlere ve şeylere göre konuşamayız. Ama çok fazla panik yapmanın şu an için anlamı olduğunu düşünüyorum çünkü yeterince yükseldi zaten.
Çok teşekkür ederiz Fevzi Bey. Evet, Fevzi Öztürk'le beraberdik.